Burada işin aile işletmesi. Şimdi birileri, şimdi kalkan var yakınımızda, Kaş var.
Kal
Devasa tabelalar, devasa yerler, deniz karşısında bilmem ne bilmem ne.
İşte Kalkan'dan müşterim var. Yani bu köylerden bütün müşterilerim buraya gelir. Kalkan'da. Şimdi Kalkan turizm bölgesi. Benim bu yaptığım pide mesela burada iki yüz iki yüz elli pile. Bir buçuk veya işte duplo pide burada. Ama başka yerde beş yüz lira pide.
Yok, şimdi o tamam, o fiyat başka.
He.
Şimdi buraya gelen de hani beğeniyor demek istedim.
Hem tadı da var. İşte zaten önemlisi de o.
Hani ta Kalkan'dan buraya geliyorsa on beş kilometre mesafe var.
on beş, evet on beş, on beş kilometre, kilometre yerden buraya müşterilerim var benim. Margaz'dan var, Yeşil. Şimdi gidenler şurada aile Yeşilköy'den geldiler. Ye- Yeşilköy'de kaç tane pideci var?
Yeşilköy.
Sor arkadaşlara. Kaç tane pideci var? Halbuki sen yakın da. Kalk, ileri taraf Kalkan da yakın. Şimdi giden aile buradan e, Yeşilköy'den geliyor.
Peki bu ismi, bu seni nasıl bildiler bu, bu arkadaşlar?
İşte hiç reklam falan yapmadık. İşte böyle yaparken işte o arkadaş geldi.
Duya duya mı?
Eş.
Duya duya mı arkadaşlar? Yani ağızdan ağza mı?
Heh, duya duya, ağızdan ağza, işte hiç reklam falan hiçbir şey yapmadık.